Atilla her yılbaşından önce baş başa bir aile kutlaması yapmak isterdi. Hindiyi mutlaka ben yapacağım. Çocuklar mutlaka programlarını ayarlayacaklar. Masa etrafında olacaklar.
Bu yıl onsuz zor geçecek.
Fırının sıcağında dursun biraz servis edilene kadar.
Peki efendim.
Keşke o gün hastaneye yetişebilseydim.
Her şey öyle ani oldu ki.
Sen de hep Barış'ın yanındaydın değil mi?
Tabii, hiç yalnız bırakmadım. İkisi de öyle perişandı ki.
Banu bayılmış. İlaçları da yokmuş yanında.
Evet ama Barış bir ara gitti aldı.
Hmm. Hastaneden ayrıldı yani. Bir ara.
Evet, evet işte Banu'nun ilaçlarını almak için bir saat falan ayrıldı. Sonra koşarak geldi. Zaten geldiğinde Atilla Bey bir ara kendine gelmişti.
Hmm. Kokular bütün evi sardı.
Saatler olsun.
Sen de çok güzel kokuyorsun.
Hmm. Venüs'ün hediyesi.
Güzelmiş.
Neler kaynatıyorsunuz bakayım ha?
Konuşuyoruz.
Atilla Bey'i anıyoruz.
Ha. Bu akşam her şey onun istediği gibi olacak. Babam.
Ailemizi.
Ailemize.
Banu nihayet bitirebildi alışverişini.
Biz de salona geçelim o zaman.
Merhaba.
Aa, ne bunlar Banu?
Hediyeleriniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu paketleri benim soyunma odama bırakın. Diğer paketlerle karışmasın.
Başka paket yok evde söyleyeyim. Benden hediye bekliyorsan hayal kırıklığına uğrayacaksın biraz.
Senden geçtim, bir şey beklemiyorum ben. Ne haber Venüs?
İyiyim.
Anneciğim. Bu kız yeni mi?
Bu sabah başladı.
E Serap'a ne oldu?
Ayrılmak istedi.
Aa, onu sen yolladın zannediyordum. Ağlayarak çıktı odandan.
Aa.
Duygusallaştı giderken ondan. Ee, nasıl gidiyor makara?
Süper. Kostümler, standlar bugün hepsi halloldu.
Çok güzel.
Kostümleri çizen kıza logo tasarlatıyorum. Hızla ilerliyoruz.
Güney'le senden de bu beklenirdi zaten.